Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ortak kanalımız.
İlk videomuz bu arada.
Evet.
Zaten onun Naz Keresteci kanalından, benim de Gülçin Cemre kanalından, ay Gülçin Cemre Kültem kanalından biliyorsunuzdur.
Lütfen o kanallarımıza da abone olun ve bu kanalımıza da tabii ki de abone olmanızı çok isteriz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Ayşenaz?
Bugün bir challenge gibi bir şey yapacağız. Fakat biz gözümüzü bağlayacağımız şey almadık, başörtüyü almadık.
Alırız onu.
Biz şimdi onu alıp geliyoruz.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Cemre'nin gözlerini bağladım.
Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Şimdi nesnemizi alıyorum ve geliyorum. Arkadaşlar nesnemi aldım. Böyle bu bir yiyecek. Dur ben sana yedireceğim bunu.
Ha, yedireceksin.
<laughs>
Bu ne? Marul mu? Yeşil böyle bir şey. Herhalde.
Evet marul.
Çok severim.
<laughs> Sana bir artı. Ay, artı diyorum. Sana bir 5 puan.
Bu arada 10 tun, 10 tun diyorum.
20 tur. Yani bir 10 tur, 10 bir 10 tur. Benim toplam 20 tur.
Evet. Şimdi ben bunu bağlayıp geliyorum. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu getirdim. Bunu merak etme, yedirmeyeceğim sana.
Yedirmeyeceğim.
Yedirmeyeceğim. Ne bu?
<laughs> Bu ne acaba ya? Bu arada bunun cezasını kaybedenin cezasını
Kazanan tahmin edecek, yani bulacak.
kazanan yoğurt mu?
Bulacak yani. Hayır.
Ha. Yani güzel bir şey mi peki?
Dur bir saniye, versene bana. Güzel güzel güzel.
O zaman yiyeyim mi?
Dur bir çatal getireyim bari. Arkadaşlar ben bir çatal getirip geliyorum. Arkadaşlar geldik, bunu aldım demiştim. Ve yedireceğim bunu Ayşenaz'a.
Benim sevdiğim bir şey mi?
Seversin seversin kesin.
Severim.
Evet. <laughs>
Ay korkuyorum.
Az aldım zaten. Al.
Ne? Gülen inek bu.
<laughs> Evet doğru.
<laughs>
<laughs> Aferin. Gülen inek aldık.
Evet arkadaşlar, ben Cemre'nin gözlerini bağladım. Şimdi nesnemizi getiriyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu getirdim. Böyle ben severim. Neyse.
Yiyecek miyim?
Yiyeceksin.
Evet, tamam.
Zaten biz karar verdik ki aramızda hep yiyecek getireceğiz.
Dur aa, elime.
Ben veriyorum ben.
Ne? Bunun badem olduğu kesin.
Evet.
Çünkü bademin tadını severim ben. Ne bilirim. Neyse şu gülelinleyi falan götürelim.